Bugün beraber buradaki evimi yapacaktım normalde. Buradaki evim gitti. Yani ben sildim burayı. Her neyse arkadaşlar, ım, yani girilmiyor artık eve yani. Girdiğinde an çıkartıyor mesela, onu diyeyim. Şimdi size bugün yeni bir ev yapacağım. Bu ev değil, bu ev yapacağız. Bu evi de çok güzel tasarlardı, tasarlandırma yapacağız. Her neyse hemen videoyu durdurup başlıyorum. Geldik arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hemen burayı ne yapsam diye düşünüyorum mesela. Burayı mutfak falan yaparım işte, bilmem ne. Ama burada daha güzel çünkü. Hemen başlatıyorum. Bye. Ama sizle beraber yapacağım tabii de, bekliyorum. Yapıyorum. Yani konuşamadım ya. Burada ab- abi ve kardeş yatacak. Ay, abla ve kardeş. Çünkü evlerim, evim artık gittiğine göre. Bu gidecek ya, bunu beğenmedim. Hemen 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 bir şeyler seçiyoruz. Heh, bu çok güzel. Buraya ayrıca sığar. Ee, tamam. O zaman buraya ya da şöyle bir şey yapayım. Ay bir dakika. Hemen geldim. Hmm, bunu böyle koyacağım. Abla da burada böyle kalacak.
Ulan alacağına kapatamadım bunu. Ama anan geldi kapadı.
Her neyse, aldırış etmeyelim. Hemen şu çok güzel gözüküyor ama çok büyük. O yüzden bana birazcık küçük lazım. Mesela bu olabilir. Bu çok güzel arkadaşlar. Ve şu olayı çok beğeniyorum. Öyle bir hoşuma gidiyor ki. Bayılıyorum olaya. Şimdi anne ve babanın yatak kısmına geldim. Hemen yapıyorum. Ee, annenin burada yat şeyi var. Koltuğu var.
Aşağı
Ve buraya bir tane de <clears throat> yatak koyalım. Yatağımız da bu çok güzel. Bunu seviyorum. Ortaya tam koydum. Şimdi buraya da şu eşyalardan koyalım. Tamamdır.
Pazar günü de
Tamam.
Sıcak beraber
Ee, şimdi anne ve babaya göre bu. Ama sığmadı. Şu çok güzel ama bu çok yer kapladığı için anne ve babanın kısmı olacak. Bura annenin diye düşünüyorum. Buraya da babanın gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, artık istediğim gibi koyacağım. Şimdi buraya bir şey yapacağım. Şimdi önce buraya şöyle bir şey koyacağım. Şundan koyacağım. Ve buraya şimdi bilgisayar ve televizyon koyacağım.
Hem Kimseye sen vereceksin, sen vermeyeceğim dedi.
Bunu koyacağım.
Sen vereceksin dedi.
Bunu koydum.
Vay
Ve bunu koyacağım. Çok güzel oldu bu şimdi.
Sen dedi, ben onu
Buradan istediğimizi açacağız yatağa çıkarak ama sandalye koymamız lazım. Şaka yaptım. Tabii ki de buraya bir şeyler ama bunu hiç sevmedim. Böyle çok kötü. Ve buraya şimdi koltuklar koyalım. Böyle koltuklar çok güzel gibi geliyor bana. Ve ortaya da bir tane sehpa koyalım. Sehpa güzel gider. Ee, şöyle ee, bunu koyalım. Yıpranmış birazcık ama ne yapalım artık.
Yakışan suyu diyorum. Şurası gitmiş ya.
Güzel olur bu. Hı. Buraya da şimdi ım, tuvalet mi yapsam? Şaka yaptım. Tuvaletimiz olamaz. Hı. Bu çok güzel gibime geliyor. Çok güzel bu. Mutfak yapmayacağım. Oturma odası yaptığımda yeter zaten. O yüzden aldım. Şimdi bu çiçek çok güzel. Ay, çiçek koymayacağım ya. Bence bunları koyacağım. Bir tane de ne koyalım? Bu çok güzel mesela. Şunu da çok güzel beğendim. Şimdi ev oldu ve karakterlerimizi yapalım.
Bir şey bizim dedi bir şey ne yapar?
Bay bay. Bu arada arkadaşlar e, partı partı yani daha doğrusu bu oyun par şey diğer karakter yapma kısmında part ikiye koyacağım. Sizleri çok severim. Bay bay.